Bana bak ulan! Yuvamı dağıtan o hergele senin yanında çalışıyormuş, doğru mu?
Burada yok, onu kovdum.
Eğer onu burada görürsem, haberin olsun, seni, onu, sülaleni, dükkanını, apartmanını, her şeyini havaya uçururum. Tamam mı moruk?
Ya gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler!
Ha, bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha. Kibriti bize çaktın ama kendini yaktın.